Ben çok küçük yaşta bilgisayarla tanıştım. Öyle olduğu için de o yaşlardan itibaren hep böyle bir bilgisayarcı olacağım e, modum vardı.
Laboratuvara girdiğim zaman evet işte ben doğru mesleği seçmişim dedim.
Hazırdım, çok hazırdım. Üniversitem bana çok çok destek olmuştu.
Benim sana anlattığım masalların hikayelerini oynamak ister misin dedi. Evet isterim dedim ve bugün buradayım.
Four four two. Establish localizer on present heading, sir. Report established.
Merak ettim yani bu uçak nasıl uçuyor diye.
Yani bir şeyi çok istiyorsanız ısrarla, sabırla, her türlü sıkıntıya göze alarak üzerine gitmek gerçekten sonuçta meyvelerini veriyor.